Platform filmi bir İspanyol bilim kurgu gerilim filmidir. Filmin konusu bir tür hapishane-kule olan Dikey Merdiven adlı bir yerde geçer. Her seviyede iki kişinin kaldığı bu kulede yemekler bir platform aracılığıyla en üst kattan en alt kata kadar iner. Ancak yemekler üst kattakilere göre her seviyede azalmaktadır. Bu yüzden alt kattakiler açlıkla karşı karşıyadır. Filmin başında ana karakterimiz Goreng adlı adam bu kuledeki yemeğin nasıl dağıtıldığını ve insanların nasıl bir davranış sergilediğini öğrenmek için buraya gelir. Filmin en çarpıcı sahnelerinden biri alt katlara inildikçe insanların açlık ve umutsuzlukla nasıl birbirlerine saldırdıklarını gösteren sahnelerdir. Bu durum filmin ana temasını oluşturur ve izleyiciye bir toplumsal eleştiri sunar. Platform insan doğasını, sınıf farklarını ve toplumsal yapıyı sorgulayan derin bir film olarak öne çıkar. Kesinlikle izlemelisiniz. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, takip etmeyi, paylaşmayı, kaydetmeyi unutmayın.